Hoş geldin Mesut'um Süre.
Ee, hoş bulduk kızım. Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de. Şimdi ben e, böyle kameralı işleri yapmaya başlayınca iki yıldır rekorda basmadan enerji vermiyorum dışarıya. Sen de dedin ki niye konuşmuyorsun lan?
O kadar uslu uslu oturuyor.
<laughs> Diyor ki bana çok mu mutsuzsun buraya geldiğin için?
Dur.
<laughs> Hiç olur mu ya?
Kıyamam ya, ama geldin.
Ben o enerjiyi orada harcayamam. Zaten bir kadar enerjim kaldı. Ben yaşlandım.
Aman da hoş gelmiş.
Hello hello hello.
Aman bak, kolonyamızı da sıkarız.
Ne haber?
Özledik ya lan.
Evet.
<laughs> Gel bebeğim, hoş geldin.
Her gün burada mı çekiyorsun? Çok güzelmiş ha.
Uslu uslu oturuyor bak, nasıl bir konuk aldığındaki hallere bak, bir konuk geldiğindeki hallere bak seni.
Ee, tamam. Ya sen şu rekorda bas.
<laughs>
Gerçek Mesut Süre'yi gör.
Göreceğim birazdan, göreceğim.
Ben enerjimi harcamam.
Ha.
Su yakmıyor bu. <laughs> on iki sene olmuş.
Doğru.
Bipolar gibi davranıyorum değil mi?
Vallahi.
Böyle duruyor.
<laughs>
<laughs> Gergin gergin. Abi kayıttayız. Öyle olduğu için, böyle olduğu için.
on iki sene mi oldu dedin?
Rabarba on ikinci yıl, bir ay sonra on iki yıl bitiyor radyo.
Bir de sen sabahın köründe yapıyordun program. O ne ya?
Hiç sorma ya. Hiç sorma. yedideydi o zaman sabah.
O yüzden gelemiyordum işte.
Ha, o zamandan beri çağırıyordum ben seni.
Tabii.
on iki yıl oldu yine gelmedim. Bir de bana diyor ki hala sabah mı yapıyorsun? Bayağı da yakın arkadaşız.
Şimdi ne oldu akşam?
<laughs> Akşam akşam. Şimdi değil hayatım. iki bin on dörtten beri akşam. <laughs> Şimdiye bak.
Hiç tutturamadım. Hiç tutturamadım, rezalet. Vay be. Eskişehir'de başladı senin yolculuk.
Doğru.
Nereden estirdi yani? Ben çok hazır böyle cevabım, aman verin bana şu mikrofonu, bakın neler edeceğim mi dedin? Ne dedin?
E, vardı orada bir üniversite radyosu. Radyo. Orada bizimle çalışmak ister misiniz yazıyordu. Ben dedim ki çalışmak dediklerine göre para da vardır. <laughs> O zamanın parası bir de öğrenci için beş yüz lira falan alıyorduk yani.
Biz artık hiçbir şey kazanamıyoruz.
Şu süreçte doğru söylüyorsun valla.
Şu anda gördüğün gibi hepimiz kendi YouTube kanallarımızı bir programlar yapıp en azından bir üretim içinde olmaya devam etmeye çalışıyoruz yani.
Değil mi? Bir de acayip kıymetli konuklar gelmiş bu programa da. Ben buradan ben varım diye izleyen e, sevgili takipçilerime söylüyorum. Janset'in YouTube kanalına abone olalım. Bakalım ne kadar fark yaratacağız. Onu da görmüş olalım.
Haydi bakalım. Aha, oh be, çok teşekkür ediyorum be.
Mesut'cum dört kişi gelmedi yeminle.
<laughs>
Senin de bayağı seven varmış ha. Beni tanıyan seni hayli hayli tanıyordur. Ya biz seninle şimdi çok bak sırtını açmasın da seninle büyüdük yani.
Sen, sen delisin ya.
Senin mesela var mı şimdi genç fanın?
Ya var. <laughs> Var var. Sağ olsunlar.
Ayıp, ayıp bir soru mu sordum ben ya şu an?
Yok, fena mı oldu?
<laughs> Valla Mesut'cum bir sürü fanı Meceli'yle öldü.
<laughs>
Hayırlı uğurlu. <laughs>
Yok, avantajım şu.
Kusura bakma çok da severim seni. Pot kırmamışımdır inşallah.
Her türlü gömebilirsin.
Ha tamam.
Ayrılsak da beraber yarım elma internette döndüğü için.
Ha. Aslında şunu sormaya çalıştım. Bunu izleyen gençler var mı? Çok, çok genç var.
Var.
Bak süper.
Var var. Ben Milupa etkisi yapıyorum, biliyorum ya.
Milupa nedir?
Bebek maması. Bak işte.
Ha pardon. <laughs>
Mesut bile benle büyüdü. Abi benimle büyüyen herkes upuzun boylu olmuş. Diyorum ki ben de Milupa etkisi varmış, yemin ediyorum. Eyvallah.
Ben bir de kırk yaşıma geldim. Gerçekten. Ve sen ha, hayır hayır.
Tamam, benimkini hiç söyleme. Düşün artık ben kaç yaşındayım.
Ben seninle büyüyemem. Sen otuz iki falansın çünkü. Anladın mı? Ben daha küçük birini izlemişimdir ekranda.
Kıvır! <laughs>
Güzel güzel kıvırdın. Sen bana de ki YouTube'un raconu şudur diye. Bak şimdi yeni kanal açtık da iki senedir ne yapacağımızı bilemiyorduk. Buradan yürürüz diye düşünüyorum.
Raconu yok canım YouTube'un. Sen zaten böyle bir şeyi izletme ve dinletme hususunda hepimizden önde olduğun için.
Estağfurullah.
E, yayıncılık aslında benim gördüğüm YouTube'da. Sen de zaten doğanda var yani o yüzden. Bir raconu yok tabii.
Yaparım.
Kendi, o, kendi olan herkes izlenir. Burası böyle.
Başım sıkıştığında ararım, sorarım artık ne yapayım.
Ara ben gelirim, tekrar da gelirim.
Hey, tamam.
Ayıpsın ya, ne olacak?
Dur ben de yapayım ya Caner gibi laps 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 bu programın altına döşenen zımbırtılar olursa. <laughs> Gel bir daha abi şunlara bir de cevap hakkımız da olsun. Güzel fikirmiş o.
Güzel güzel.
Çalsam mı acaba? Caner bir şey demez ki, çok tatlı bir insan.
Ben Lapis Lapis gittim.
Ha.
Dedim ki bunun altına yazanlar için bir daha geleyim. <laughs>
Sonsuz.
Sonsuz bir döngü bu. Çünkü her videoyu sevmeyen ne olacak?
Uyanık ya.
O kaç, o da oldu elli küsür bölüm oldu yani.
Senin ilişki testi kaç yıl oldu?
yüz onu devirdik. iki buçuk sene oldu.
Vay maşallah, görmediğin çift kalmadı.
yüz on bir ara verdik. Pandemide. <laughs> Evet evet.
Ne öğrendin ya bu çiftlerden sen?
Ee, sıfır. <laughs> Ya hiç yani.
Sevgilin var mı?
Bu kimseyi ilgilendiren bir soru değil. Ya kime ne benim ilişkimden? Ayıptır ilişki hakkında soru sormak Janset.
Ulan ilişki testi programını bitiriyorsun şu an.
<laughs> Bitsin ya. Hiç önemli değil. Ben hiç, hiçbir şeyden korkum yok.
Doymuşum.
<laughs> Özür diliyorum yani herkesten.
Çok güzel. Şimdi kim diye sormuyorum zaten.
Hı hı.
Ama bunca zamandır ilişki testi yapmış bir insan olarak.
Evet.
Mesela de ki abi ben şunu öğrendim ki.
Söyleyeyim.
Nokta nokta nokta. Ha.
Şunu öğrendim ki mesela ilişki ilişki değişiyor. on sene üzeri birlikte olan insanlar çok iyi arkadaş olmuşlar artık. Tutku, özleme, bir de çocuk üzerinden e, birbirlerine böyle romantizm yaşatabiliyorlar. Yani iki saat çocuğa ben bakacağım diyor.
Ha.
Baba ondan güzel baba yok. Anladın mı? Oraya evrilmiş iş.
Ah canım.
Aşktan, böyle heyecandan, Danimarka sinemasından bahsediyorsun ya ilk buluşmada.
Evet.
Boş ev diyorsun mesela.
Ha.
İzledin mi boş evi falan. Onlar bitmiş.
E tabii artık ne konuşacaksın abi?
<laughs> Onlar kalmamış. Tabii onlar kalmamış. Çocuk mocuk.
Ha.
Birbirine gönderen var çocuğu. O çok komik. Hiç ortada öyle bir şey demiyor çocuk. Babası diyor ki anne seni çağırıyor. <laughs> Emekliyor yavrum on beş dakika. Anne diyor ki baba seni çağırıyor. O da öyle gidip geliyor.
<laughs> Burası.
<laughs> Aşk be. Ne gelirse gelsin cevaplamak zorundayım.
Cevaplamazsan orada bak ceza kumbaramız var. elli liralık alırım elli liranı.
elli mi atacağız? Ben de diyorum bu kumbaranın niye dışında elli var?
elli açacağım. Ya elli atmak için.
elli atmak için mi? Ulan soygunculuk lan bu.
<laughs> Abi para kazanmamız lazım diyor.
<laughs> Yazıklar olsun. Kaç soru çekeceğim ben burada?
Beş.
iki yüz elli liralık şu an bir riske girdim ben.
Evet. Girdin abi.
Ben gideceğim şu an. <laughs> Ben şu an gitmek istiyorum. Kimse kusura bakmasın.
Niye cevapla ya?
Belki yok iki yüz elli.
Belki cevapla o zaman.
<laughs> Hayır belki böyle değişik değişik erotik sorular yazdınız.
Hiç yazmadık.
Kariyerimle oynuyorsunuz. elli liram da yok. <laughs> Var burada kira var cebimde. Çok rahatım şu an. <laughs>
Çek o zaman on tane ya. Sana on tane soru.
Ya gönlünce çektim.
Haydi.
En sevdiğim renk. Ya ben burada bir lira vermem ya. <laughs> Bunlar nasıl sorular oğlum, ben de korktum ya. <laughs> Çocuk gibi soru.
Bunlar canım benim. Al bakayım, çek bakayım o zaman.
Artık elli lira korkumuz yok. Gelir şimdi. Anneni mi daha çok seviyorum, babanı mı? <laughs> Kolay affeder misin? Aa ben ne derler ona?
Fil hafızası unutmaz.
Filkini. Filkini mi derler?
Aman neyin kini vardır öyle? Domuz kini mi? Ne kini derler ya?
Fil doğru.
Fil doğru mu? Filde hafıza var. Fil hafızası derler. Tamam, sen hiç unutmuyorsun yani. Ay kindarsın.
Öyle bir tane hikaye var ya, işte bir tane adam hayvanat bahçesinde bir tane file böyle yardımcı olmuş, tamam mı? Çok zor bir durumdan kurtarmış. Fil böyle son bir bakmış adama. Seneler sonra aynı adam, Hindistan'da geçiyor bu olay. Tekrar böyle e, filin yanına gitmiş. Fil böyle gelmiş, tanımış onu gözlerinden. Öyle yani gelmiş gelmiş, unutmuyor ya filde. Bir basmış kafasına. <laughs> Yok lan fil nereden hatırlasın seneler sonra. <laughs>
<laughs> Ya bir şey diyeceğim zannediyorum.
Bayılıyorlar ya böyle şeylere inanmaya. <laughs> Bir koymuş kafasına fış diye ezmiş. Gitti gitti.
Ama şimdi öyle videolar yayınlanıyor. İşte kaplan onu tanıyor da geliyor sarılıyor da öbürü bir şey yapıyor falan.
O tıklansın diye tamamen kurgu ya.
Sen sonra gör diyorsun kemikler yerlerde adamın.
Tabii de o iki dakika sonrasında biliyor musun videoları?
Bilmiyorum. Doğru.
Gelen çift güveniyor bir süre sonra. Ya diyor ki bu herif beni satmayacak. Bazen böyle sahnede coşup çok acayip şeyler anlatıyorlar. Mesela çocuk eski sevgilisinin adını veriyor. Tamam mı? İsim veriyor sahnede. Kadın şu an evlenmiş, iki çocuğu var. Ulan verilir mi o isim? Yani akşam arıyor. Abi çok özür dileyerek. <laughs> Selma'yı bir kaldırabilir miyiz videodan diye.
Ha şimdi onu soracaktım.
Tabii.
Var mı öyle kesintiler?
E, var var. Yani şöyle biz zaten kurguladıktan sonra çifte gönderiyoruz. E, en son haline her zaman çift karar veriyor.
Ha.
Hukuken de böyle yapmak durumundayız zaten. En son onlar karar veriyor ne yayınlayacağımıza. Ama mesela atıyorum elli beş dakika çektik, kesti kırptı, on dakika kaldı. Onları yayınlamıyoruz. Hiç gelmedi başımıza da. O kadar da coşmayın diyoruz yani hani.
Suyun bitti. Sen su mu istiyorsun, kahve mi istiyorsun? Ne istiyorsun?
E, kahve içtim ben ilk beş dakika. Kalan on dakikada da kahve içer gibi yaptım.
<laughs>
<laughs>
Çocuk.
Dikkatli gözler anlamıştır sonrakilerde içmediğimi zaten. <laughs>
Kıyamam, bir baktım çünkü boş boş indirip şey yapıyorsun.
Şöyle tam diktim, hiçbir yerden dökülmedi.
Sana öyle.
Azıcık fizik biliyorsanız anlarsınız yani. Şöyle diktim o zaman. Çünkü boş. <laughs>
Boyunla ilgili yapılmayan espri kaldı mı? Onu da ben yapayım.
Yok. Ama ne sıkıldım boyla ilgili. Ay sen yap sen yap.
Ha.
Senin kredin var da.
<laughs>
Ulan ne güzel araya girdim. Sen yap yap.
Ben de çok zayıfken yapılıyordu bu espri. Önceleri gülüyorsun da sonra artık bir komik olmadığı bir an oluyor ya onun. Yeter daha, tamam uzunum abi. Tamam uzunsun yani.
E, fotoğraf çektirmeye geliyor. Çıkabileceğiz mi diyor aynı karede. Ben bunu ilk defa duymuş olabilir miyim yani? Anladın mı? Aynı karede çıkabileceğiz mi?
Güzel mi canım? Bakalım.
<laughs> İşte bak sen ilk defa duymuşsun, sana komik. Ben bunu on dokuz yaşından beri duyuyorum Janset.
Tabii. Doğru, doğru.
yirmi bir sene olmuş. <laughs>
Doğru.
Ama uzunsun abi, yapacak bir şey yok.
Bazen de ben yapıyorum mesela. Benim üzerimden yapmasınlar da yirmi yıllık şakayı ilk ben yapıyorum. Toplu fotoğraf çekeceğiz. En öne geçip şöyle duruyorum.
<laughs>
Çek abi diyorum, arkadan minik minik gülüşmeler. Ben nasıl sıkılmışım yaparken.
Ama senin için topuklu giydim. Ayakta da durmadık ama bir boydaş oluruz diye tahmin ediyorum.
Ya olur mu? Sen normalde de uzunsun ama. yetmiş altı mı?
Ama senin yanında benim esamem okunmaz.
yetmiş altı mı? yetmiş yedi mi?
<laughs> Yok be, yetmiş. yetmiş.
Daha uzun duruyorum vallahi hakikaten.
Daha uzun duruyorum.
E biraz ince zarif olduğundandır.
Ay.
Vallahi öyledir yani. Senelerdir öyle ya.
Var mı yeni proje?
E, proje, projesi batsın ya.
Daha bir dur mu diyorum? Bunlar bana yetiyor.
<laughs> Yeter ulan. Dünyanın sonu gelmiş, projesi mi kalmış? <laughs>
Ne yapacağız hakikaten? Senin nasıl geçiyor pandemi?
Yani Haziran'da bir saldılar bizi dışarı. Ben coşmayan taraftayım. Hani böyle mekanlara git, sağlıklara iç, insanlar dip dibe ol. Coşmuyorum ama tamamen eski aman evden çıkmayayım. İşte aldığımız marketten eşyaları baştan sona yıkayayım, onları bıraktık. El yıkamaya devam. Tamamen maske kullanmaya devam. Daha sınırlı alanlarda böyle bir mekana oturacaksan bile ayak altı olmayan bir mekan. Yani burada ben oturayım, bu tarafta arkadaşım otursun, iki masa boş olsun gibi bakınıyorum.
Evet lütfen.
Şimdilik öyle gidiyor.
Mesafemizi koruyalım.
Yani kaptık mı, kapladık mı, atlattık mı? Bu yaşantıyla benim atlatmam zor tabii de.
Yok ama olsan bilirdin ya. Olsanız biliyorsunuz diyorlar çünkü.
Ha işte onu diyorum. Evet, evet. Bizde de bir umut. <laughs> Ulan belki atlatmışımdır.
Belki atlattık.
Antikor üretmiştir vücudum. Hayvan sabaha kadar içiyor, sigarası var, antikor üretmiştir. <laughs> Al bak üretmiştir. <laughs> Kendim yapıyorum ha bunu. <laughs> Tabii tabii.
Niye orada kesiliyor videolar acaba?
Ya hepimiz istiyoruz ki fil onun tanısın falan.
Hmm.
Fil bu ya. Beklentim düşük tutacak. Affetmem kolay kolay. Vallahi billahi.
Var mı öyle affetmediğin kara listende?
Böyle dört beş kişi var. Çok samimiyken hayatımdan çıkardım. Ben böyle çok rahat gözüküyorum ya. Bu çok rahat görünen adamlar takıntılıdır. Çok net. Anladın mı? Gösterdiğinin altında hep böyle ona takar buna takar. Perişan olur evde yani.
Evet.
Hmm. Bunu da hiçbir yerde söylemem ha.
Ama işte çünkü bugüne kadar sorulmadı da ondan.
Ya tabii sorular gitgide güzelleşiyor.
Ya. Çok mersi.
O en sevdiğin rengi yazanı kovun.
<laughs> Benim hepsi.
<laughs> Pardon, pardon, pardon.
Hepsi benim. Bu, bu kutu benden soruluyor. Bak ya.
Baba ne iş yapsın isterdin? <laughs> Bunlar, bunlar değil.
Anneni mi babanı mı diye çıkacak şimdi.
<laughs> Ki ev arkadaşı değiliz. Sen bana soru seçtiriyorsun. Normalde dağınık oraya değil. Ben de koltuğa attım. <laughs> Buraya attım.
Ha?
Yazıklar olsun.
Aman abi, arka toplamayı severim. Bilen bilir.
Vallahi.
Tabii hamaratımdır ben.
Yaşayabilir misin dağınık biriyle?
E, yaşıyorum.
Ben bu soruyu boşuna sormuyorum.
Sormadın.
Bu dağınıklık burana geliyor mu zaman zaman?
Gelmiyor. Ben de dağıtıyorum.
E sen de mi?
Bizde yirmi beş yıl oldu bu arada.
Tabii. Sizinki zaten...
Tabii ilişki testi. Biz geliriz yıkarız o testi.
Sizin yaşam boyu onur ödülü ya. Bu başka bir şey bu yani.
Şuraya madalyalarımızı takarsın artık.
Tabii yirmi beş sene.
yirmi beş yıl. Tabii. Ne anılar vardır bizde de işte.
Ay kuzum. Hatırlayabilseniz keşke. <laughs>
Seyreder.
<laughs> Eğleniyoruz yani.
E neden gelmiyorsunuz? Gelsenize ya. yirmi beş sene olmuş. Neden?
Gelmez yani, gelmez.
Ya gelir ya.
Sen ikna edeceksin o zaman.
Olur.
Gelmez yani.
İki dakika konuşsak ikna ederim ben. Vallahi gelir.
Tamam. Gelir birazdan. Al çek bakayım bir tane.
Ha, buraya gelecek birazdan.
He.
Ha, otursun yanına yapayım iki dakika. <laughs> Bu bölümün içinde yayınlayalım. Yazalım ilişki testi üstüne. <laughs> üç yüz bin izleniyoruz biz.
En bir ilişki testi.
Vallahi billahi bir şey olmaz yani. Fırt diye çekiveririz.
Ha, tamam dur bakalım.
<laughs> Vücudunda en barışık, en küs olduğun yerler. Ana.
Küs olduğun yeri sormuyorum. Bize ne? Biz pozitiften gidiyoruz. En sevdiğin.
Sor ya. Küs daha güzel ya. En sevdiğin. Ne yapacaksın en sevdiğini?
Öyle mi? En küstüğün yeri ne boyun dermiş.
En küs olduğum yer. Mesela en barışık olduğum şey ses tonum.
Ha güzel.
Bu kadar uzun boylu adamlar da genelde böyle diye konuşuyorlar. Hakikaten öyle. Çok arkadaşım oldu basketbolcu. Onun anatomik bir sebebi de vardır şimdi benim tam anlamadığım, hakim olmadım ama.
Hmm. İçeride yankılanarak çıkıyordur belki.
Yani evet işte dört gündür antrenman yapıyoruz falan diye konuşuyor onlar böyle, anladın mı? <laughs> Tabii tabii.
Ama öyle konuşan hiç çekilmez.
Ha işte yani bu çok ince de değil.
Evet.
Çok inceydi mesela üniversitedeyken. Sonra böyle yaş aldıkça yirmi yedi yirmi sekizden sonra biraz daha oturdu. İnce kalın arası bence böyle orijinal bir ses rengi oldu.
Güzel.
Çok barışıyorum o yüzden ses.
Sen olduğun belli.
Heh, değil mi? O güzel bir şey yani.
Evet.
Ee, en küs olduğum yer sol profilimden burnum. Bu taraftan yakışıklıyım.
O ne demek ya? Sol.
Mesela sen doğru bir yerde duruyorsun.
Ha.
Şu an sana burnum ne bileyim İtalyan gibi gelmeli yani.
Burada evet yakışıklı görüyor.
Heh, o taraftan dönemem şu an.
Öbür tarafa dön bakayım diye ben.
O kadar özgüvenim yok.
<laughs>
O tarafa dönemem. Bak mesela hanımefendi beni sol taraftan görüyor. Çok şaşkın bakıyor. <laughs> Şaşkın bakıyor.
Eyvah.
Bu kendini yakışıklı mı zannediyor? Sen soldan gördüğün için öyle. Vallahi bak. Bu tarafa geçsen aklın çıkar. <laughs>
Aklım çıktı. Aklım çıkmak üzere. Çok güzel.
Evet evet. Sol taraftan bu taraf. Guilty pleasure'ın var mı nedir? Şimdi benim İngilizcem beginner.
<laughs> Ver bakayım.
Önce bana bir açın bunu. Aç, açıklayın bunu. Bunu bir açıklayın ya.
Böyle sana pişmanlık veren bir zevkin var mı?
Guilty pleasure.
Guilty pleasure.
Guilty diye mi okunuyor?
Yeah.
Şimdi ver şimdi soruyu bana sen.
Yeah, ben de çok çıktı burada.
Şimdi bir daha çekiyormuş gibi yapayım, ben bunu doğru telaffuz edeyim şimdi.
Ha lütfen, evet.
Bunu da iki tarafı da yayınlayın, bir şey olmaz.
Tamam. Tamam.
<laughs>
<laughs>
Bunları ben de yapıyorum. Bunlar oluyor, yiyor yani. İki tarafı da yayınlayın, komik olur.
Bir de daha güzel oluyor.
<laughs> Abi hiç komik olmadı. <laughs> ee, guilty pleasure'ım var mı nedir?
Ha.
Guilty pleasure'ım var. Acık kumarbazım ben. Böyle bahis mayıs oynuyorum. Ha ha.
Oo. Ben de oynattım biliyorsun yıllarca.
Arada. Nerede oynattın?
İki yıl bir Efes'te bir Antalya Çamyuva'da. O zaman burada kumarhaneler açıktı.
Benim haberim yok.
Ulan yaşım iyice çıkıyor ortaya bak.
Kumarhaneden çıktı. Ne yaptın orada sen?
Tabii işte şey dealerlık yapıyorduk.
Ki oyunculuktan önce.
Kurpiyerdim ben, oyun oynatıyordum. Tabii. Ben ne işler yaptım ya.
Hiç haberim yok benim bundan.
Abi ya.
Ay hiç oldu mu böyle bir silahla basmalar bir şeyler?
Yok.
Ha.
Ama ama bütün ya ama çok enteresan bir şey oldu.
Konulara bak nereye gel. <laughs> Ha.
Mesela adamın biri bütün maaşları toplamış muhasebeci. Geldi paraları arttıracak güya. Bütün maaşları ya Sabah kapıda ağlıyor. Ne olur ne olur paraları geri verin. Baba dediler dalga geçme.
Kimin maaşlarını toplamış?
İşte çalıştığı yerin muhasebecisi, bütün çalışanların maaşları ona verilmiş.
Çalışanların mı? Şener Şen ya bana. <laughs>
Sen geliyorsun orada batırıyorsun.
Herkesin maaşı eli.
Biraz kâra geçtiğinde kalkıp gideydi iyiydi. Gidemedi.
Ulan el alemin maaşıyla rulet olup otuz ikiye kondun mu? Ben hayatımda böyle terbiyesizlik görmedim.
Abi millet kendini vurdu ya. Kim bilir ne yaptı adam bilmiyoruz ama e, kasino kapanana kadar ağladığını biliyorum kapıda.
Ne yaptı?
Abi ölürüm biterim falan filan diye de.
Ha evet. <laughs> Ulan ne güzel hikayeymiş ya.
Seninki de güzelmiş ama.
E sende ne anı vardır ha?
<laughs> Fena değil.
Vallahi vardır. Sen oynuyor muydun arada?
Fena değil. Arada.
Ha.
Kaptırmıyorum. Ama kaptırırsan kaptırılacak kadar zevkli abi.
Tabii canım. Önünde kaptıran gördün mü? Çok kaybeden görmüşsündür.
Tabii tabii.
Böyle müthiş kazanan oldu mu?
Müthiş kazanan da oluyor ama ben hep kaybeden masayı toplamaya gidiyordum. Ben şey, şey kasino tarafının şanslı çalışanı.
Nasıl yani?
Ben az tip toplardım.
Aha.
Bahşişim az olurdu benim. İşte şuradaki masa biraz göçüyor, git Janset toparla falan. Gidip herkese tekrar hop kasayı doğrultup.
Toparlamak kastın ne?
Yani kasadaki paraları müşterilerden geri alıyorum.
Ha. Ana.
Yani kasinoya eli şanslı adamım ben. Hani vardır ya öyle sen beklersin ben, ben bununla oynamam falan. İşte ben bununla oynamamdım ben.
Ha böyle kuruluruz. Bunun elini ayarını deliyiz.
He. Evet ya bu ne pis bir şeymiş o gitsin falan dedikleri benim yani.
Böyle çok ayıp başka birini istiyoruz falan yapıyoruz. Sen olsun.
Yapamıyorlar yirmi dakika bekliyorsun işte.
Ciddi misin?
Ne?
Ulan ne güzel konuştuk ha. Senin guilty pleasure'ını konuştuk.
Evet. <laughs>
<laughs> Güzel oldu bir şekilde.
Peki sen en çok ne kadar kaybettin?
Sana yönelttim. Koy bir elini bakalım şuraya. <laughs>
Cıngışmak. Ansızın ürpermek, titremek.
Ha.
Ay bir, bir cıngıştım, bir içim cıngıştı mı dedim.
Ama mesela ilk buluşmadayız, tamam mı? Dünya güzeli kadınsın, oturduk muhabbet ediyoruz, flörtüz. Sen de bir, sana bir ürperme geldi, dedin ki ay ben de cımgıştım. Valla kalkar giderim. Yani bu, bu kelime havalı bir kelime değil yani.
Ben de kalkar. Onu deyince ben de kalkar giderim.
<laughs> Ya anladın mı?
Ay.
Benim annem de böyle cımgışırdı. Hep sülalece cımgışıyoruz. Yani bu gerçekten üzücü. Yani bu kelime fazla Alaturka geldi. Ben yani evet köylü milletin efendisi ama bu başka bir şey. <laughs> Bu tövbe estağfurullah.